Teşekkür ederiz. El de aldığınıza göre artık sıcaktan şikayet edemezsiniz inşallah. Ay biraz yoruldum Banu be. Ay. E sen Gel de hemen yoruluyorsun oturalım. Safiyeciğim yani. Ay yoruldum biraz ben oturalım sıcak. Ben yorulmadım sen. Yok sende hmm. de topuk varmış canım. Hmm. Gel. Ha, var. otur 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 ye. Sen otur okey. Okey. Ya işte gördün mü? Ay ne yakışıklılar <laughs> bak bunlar. Sen Oğlum de bir tane hangisini beğendin? <laughs> Hangisini beğendin ha, ha, ha Bunlar var. tam tipikler ya. Hava ya ben hiçbirini almayayım ya. Ben bunları Aladdin lambasına koyup hal halıya götüremem. Beğenmedin şey, değil, değil mi? Beğenseydin <laughs> gözünün yaşına bak. <laughs> <mi? gülüyor> <laughs> evet, ben... Bak bunlar çok burada artist galiba bunlar. I am singer, <laughs> e, my name is Safiye Soyman. Ya, ya, öğrendiniz Türkiye. değil mi? Bak Türkiye. iki kişi daha öğrendi Türkiye. seni. <laughs> What is your name? <laughs> My name is Ha? Ko. Sen buralı mısın? Vietnamlı mısın? Vietnam. Vietnam. Ha. Where Vietnam. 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 Ya güzel. Ne iş yaparsınız? Bunlar müzisyene benziyor <laughs> ya. Ne, iş yapar? Şey, <laughs> ben, ben ben şarkı söylüyorum. Sen de buna vuruldun ama ses etmiyorsun bu bye, <gülüyor> bye bye, <gülüyor> thank you very much. <gülüyor> <gülüyor> Neyse, çok, çok az, az da olsa. Lambasın, çok ah hey, biliyorum Anladım zaten tavrını. Neyse onların da geldi. Olsun birazcık böyle kendimizi gösterelim. Evet. Thank you. Ay ne kadar güzel mor. Çok mersin teşekkür. ederim Evet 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 ya, teşekkür çok ederim. Ya çok mor pek güzelmiş. Çok evet evet. Ya çok mersin teşekkür. teşekkür e. Ay onu da alalım dur. Dur alıyorum ben onu. ben de var para. Ben alalım Sen onu. Zenginsin bende para ne gezer. İstiyorsan alayım yavrum Yok, sana teşekkürler da alayım. Bebeğim. Ha? Şu, bunu hafif misin? olsun diye şuradan. Ama ah. aç, Money mani. Gel kadın gel. <laughs> gel kadın gel. Bu ne kadar? Ben bilmiyorum bu bu kadar yeter mi çocuklar bilemedim. Ha mı aç mani? Tamam. Thank you very much. Aa ne istiyor benden? Ben anlamadım. 100 lirayı bunu mu vereceğim? Bunu mu vereceğim? Ah. Kaç liraya aldım ben ya? Kaç dolar aldım bilmem. Kaç dolar aldım ki bilemedim. Ay. Kaç dolar aldık bizi bizi kandırdılar galiba. Ha, hani, ha resim çektirecekler. Evet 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 foto. Ay sevgilisini aldı geldi gördün mü? Aa kadın kıskandı kız görüyor musun? Ya. Aa kıskandı bizi. Evet hadi gel. Ye. Ay ne Facebook mu? Ne istedin benden? Anlamadım. Aa ne diyorsun? Safiye Soyman. My name is. Safiye Soyman. Ha Instagram'da takip etmek istiyorum. beni. Ha Safiye Soyman. My name is. Dayı. Ne diyor anlamadım. İngilizce biliyor musun? <gülüyor> <gülüyor> ne istiyor? Siz yazın diyor. Safiye Soyman. Ben sana doymam. Al. <laughs> <laughs> ben bilemedim. Vallahi sen de kalırsan Gözüm... benim gibi buralarda başlayacaksın. Ay, vallahi gel. Vallahi bilemedim. Gel. Gel. Dur. dur. Se Seyri sesi. Şey Sakızın so sesi. Sağ. S, S, S. Soren'in, Soren'in S'si. <laughs> ay, ay, O, O'nun o'su. O, Orman'ın O'su. <laughs> ay, Ormanını Allah Orman'ın O'su. Okey, Okey'in O'su. Soren'in sesi. Okey'in O'su. Süper, süper. Muhteşemsin. Ayla Uyu'nun yeğesi. Oo oh, oh. süpersin anladı hepsini. E, yeğesi. Yes. Oy oh, my m'si. <laughs> yes. Oy oh, my god'ın m'si. <laughs> my garden, a'sı. Bu kadın kıskandı seni ve çözecek seni. Bak. Ne, ne, o, ne, ne harfini nasıl söyleyecektim? Söyle İngilizce bir şey söyle. <gülüyor> <gülüyor> Aa, Sen biliyorsun ya. Ay. <laughs> Aa, I love you. Sorry. Seven. Seven'ın sevenin neyse. Bir dakika dedi, düşünüyorum. Think seven yapıyorum. Seven'ın neyse. Ne? Seven. Okey. Soyma. Ah. Safiye, hadi soy. bakalım. Okey tamam hadi, hadi. gidiyoruz. Hadi, bye bye. Okey okay okey. Okay. Okay, thank Ay. Safiye. Thank you very much. Ay ne güzel. Bye bye. Bye bye. Bye. Müzelerimiz Hoan Kim günü çevresinde gezinirken birazcık yoruluyor ve soluklanmak üzere bir banka oturuyor. Safiye, Efendim canım. Ya bir iki fotoğrafım çeksene sevgilime yollayayım ya. Olur. Gel gel bebeğim G gidelim gel. Gidelim de şu hayalet sevgilini at nereye atacaksan ne gel. Ne hayaleti ya ne hayaleti ya. Gel hayatım gel gel. Şöyle çok güzel ama resmimi çek de aşkım desin ki ne Heh. kadar güzel. Hadi at çek çek. Hadi. Çekilelim mi? Evet tamam. şöyle bir çek. Ay bu ne aşkmış böyle kardeşim evet. ya. Bir faik istemedi böyle bir ah. fotoğraf. Şöyle gel gölün Hadi kenarına gel. doğru Gö. gidelim. Gölü de Aha. gör. Gölü de şöyle böyle. bir gör evet. Böyle duralım evet, mı? Duralım aşkım. Nasıl daha Söyle. iyi. Evet, sen evet. bu tarafa geç. Heh, tamam tamam. Tamam mı? Geçtim. Ben bu tarafa geçeyim. Ay selfie mi yapıyoruz? Ha selfie. Ben bu tarafa geçeyim tamam. bir dakikalık. Hadi bebeğim. Ama sen daha uzun boylu çıktın. Ne diye giydin bu kadar yüksek? E, sen de topuklusun hayatım. Hayır az benimkisi. Nerede az? Vallahi, vallahi benimki kadar. Hadi sen bu biraz aa. aşağı doğru in. Tamam ineyim. Ya, azıcık ben daha in. Hayır yapayım? Kısa sen. De değilim topuklusun. hayatım. Benimki ideal boy. Gel. <laughs> Hadi, benimki ideal boy. Ama olsun. Olsun. Bak, aynı topuktayız. Hayır benimki bak e, azıcık. İşte Göstere, bak gördün azıcık. azıcık. Aha, bak çok aa, az. az, az, az. Ay, çok az. Ay, yemin ederim iki çok... kadar bakar mısın? Gel yürü gel. Oh my God. Gel söyle. sen fidan boylum gel. Evet, ne söyle. yapalım şimdi? Şöyle güzel çek. Desin ki sevgilim ne kadar güzel Banu'nun bugün desin. Bana bir kez daha aşık olsun. Gel, hadi. Evet peynirdiğin hanımlar şahane <laughs> gayet güzel. Tam da Banu Hanım'ın sevgilisine göndermelik kareler. Tütü tütü kırk 41 kere maşallah. Ay ama ters açık ya. Ya Safiye'cim güzel çek beni ya. Dur bir dakika. Bir kez daha aşık olsun. Daha sen daha alayım. çok çık hadi. Ya yani şöyle şöyle şöyle. ya. Nereye yani? Ya, ya of mı ters ışıktayız ya? Ay nasıl yani? Ya şöyle dönelim şöyle. Aa, nasıl ters ışık? Çekiyoruz. Çek. Aşkım. Gülecek misin? Öpüyorum onu. Hadi bir de böyle. Ay! Ay, Allah kahretmesin. Ama. Safiye ya ya yapacağını sonunda yaptın ama ya. Hadi bir de böyle. Ay! Ay, Allah kahretmesin. Eyvah! Ne yaptınız Safiye Hanım? İnşallah yediği vardır telefonun. Bütün resimler aşkımın resimleri de gitti. Ya Ay! ay, ay, sakin. ay, sakin. ay, sakin. ay sakin. Ne yapacağız? Ay nasıl yapacağız ya? Gerçekten inanmıyorum ay, sana miyim ya. Alabilir acaba? Dur. Nereye git? Dur. Allah'ım ya. Ay Rabbim. nereye gitti Ay. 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 Gerçekten atla telefonu al. Allah'ım Allah Allah'ım Allah'ım ya Rabbim yapacağını yaptın sonunda. Ay. Ay bana bütün gönderdiğinizler gitti. Allah'ım. Telefon gitti ya telefon. Allah ım. Allah ım. Telefon. Gerçekten. Ay ay. Ay kusura bakma. Ya. Ay. Bu kadar da olmaz Hüleyin. Safiye ya. Bu kadar da olmaz yani. Filiz Banu. Ya Yüksan. telefon önemli değil resimler önemli. Ay ya. Allah çok özür oh dilerim Allah ya. Allah'ım Allah'ım ya. Allah ben ya. ne yapayım şimdi bakayım. Sonunda yapacağını yaptın yani. Ay dur ya Rabbim dur bakayım belki alırım almaya çalışırım. Gel <laughs> sen beni tut. Ya, gel. Ya. gel gel İnan beni tut gel. <laughs> gel çok üzüldüm çok. Çok ya güzel. bana inanmayacaksın aşkım ne? benim şuramdan ya. Tut benim. Şuramdan tut benim. Şuramdan tut düşer. Düşmeyin bari. Ah. Dur dur. Ah. dur. Ya Aa, düşersin e. bu. Dut. Aa oldu mu şimdi? Ya. Hiç öyle telefon bulunur mu? Ay. Aman sevgili Ay. seyirciler. Siz siz olun bu hareketleri sakın Ay. evde denemeyin. Ay, telefon telefon. Telefon düştü. Ay, telefon. telefon telefon. Tut tut tut. Tut çabuk. Telefon, beni, dinleyin. sakın iyi tut Ay. Ay. Deli misin nesin? Nasıl tutuyorsun beni? Seni atmalıyım Allah, artık. Atma. Yani. ay yürü, sinirimden yürü. gülüyorum. Ay Safiye. Ay sen beni ne hallere soktun? Keşke yani. kendin çekseydin be. Of, of bakar mısın? Tut çabuk Bak. beni. Bir daha tut. Bir daha kurtar mı? Belki su kabarır. Su kabarır da çıkar. Ay. Ay Allah'ım ya Allah kahretsin. Yok anam dizlerim acıdı dur. Senin telefonunda bastın. Sen de bas çabuk. <laughs> Ay Süping English. Telefon. Telefon. Telefon düştü. Telefon. Telefon. Ye. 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 Telefon. Yeah. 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 telefon. My <laughs> telefon. Neydi o? Ya ya. Selfie yaparken telefon düştü. Ya, gitti. telefon telefon diyor benim telefon gitti. ya bak adam diyor oraya girersen. Boyu mu geçiyor diyor. boyumu mu geçiyor? E boğulurum. Ya onda bu suya onu alıyor bak o da diyor bak. Git, telefon kurtarır mısınız? Telefon düştü. Işte. O telefonu alalım pirince koyalım. Sizin var ya sevdiğiniz pirinç? Tabii. Onu belki hani kuruturlar. Pirince koyalım sallayalım tuz. Tuza koyalım sallayalım. Anladın mı? Aa yok diyor ya. Pirince koyalım telefon. Ha, ha bir telefona sahip çıkamadın diyecek. Ay Allah'ım yarabbim ya. Soru ya. soru pirinç. Pirinç ay ay ha. Şey, şey telefon pirinçli, düştü. pirinç pirinçli, ne pirinçli. Aile uyu, aile uyu sevgilisi varmış. Onun için o telefonu kurtarmamız lazım ya. orada. Uy, yok ki anlamıyor Oy. hayatım gitti, ben gitti. ne yapayım? Ne, ne, ne? dil biliyorum, ne diş ya. biliyorum. Ya. I'm